Kolay gelsin abi.
Teşekkür ettim, sağ ol.
Sen tanıyabilir miyiz abi?
Vahit adı güzel. Bardaklı köyü.
Şu an yayladayız.
Burası Bardaklı köyünün yaylası. Buraya ev yapmaya geldik yeniden tuğlayla.
Diğer ev yıkıldı mı? Ne oldu abi?
İnşallah yok yıkılmadı da şimdiye kadar toprağın içinde yaşıyorduk. Şimdi de beton yapırık, tuğlayla yapırık.
Tuğlayla yapıyorsunuz. Burada da arkada da çalışan abiler var. Onlara yemek mi yaptınız?
Onlara yemeği hazırladım, çay hazırladım.
Bir bakabilir miyiz yemeklere de?
Çömçə tutan bizdendir.
Sen bırak, bırak, bırak.
Gel. Gelen gördü bardaklının çilesini çek.
Abi evde de böyle yemekler yapıyor musun yoksa sadece yaylaya özel mi?
Vallahi sade burada, yoksa evde böyle işim yoktur. İşçilere hizmet etmek zorundayım. Yemeğini hazırlıyorum, çayını.
İnşallah yemeği beğenirler.
Vallahi çocuklar diyor ki annemiz böyle yemek yapmadı.
Beğenseler de bu, beğenmeseler de değil mi? <laughs>
Değil mi? Usta siz misiniz? Kasçılar.
Ben Kars Arpaçay Bardaklı köyü. Aytekin adı güzel.
Şu an yayladayız.
Evet, yayladayız. Anneme bir oda yapıyorum yaylada. Eski evlerimiz o kadar iyi değildi. Toprak dökülüyordu. O yüzden tuğlayla yapmaya karar verdik. Yeni bir ev yapıyoruz.
Yaylaya göç yolculuğu ne zaman başlayacak?
20 gün sonra Haziran'ın 20'sinde çıkıyoruz. Ağustos'un 20'sine kadar yayladayız.
Burada ne kadarlık işiniz var yaylada? Yani
Yaylada bir günlük işimiz kaldı.
her yıl böyle gelip bakımlı tadilatını yapıyor musunuz?
Yok, daha tadilata gerek kalmadı.
Güzel tuğlayla yapacağım. Üzerini çatı yapacağım. Tadilata gerek kalmadı şu an.
O zaman buradan annenize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi annem çok değerli benim için. Tüm anneler aynıdır herkes için illaki. Herkesin annesi baş tacıdır. Annem için her şeyi yaparım.
Yaylada tuğladan ev bile yaparım diyorsun.
He, yaylaya zor imkanlarla geldik. Ev bile yapıyoruz yani. Yollar olmadığı halde.
Gel. Gelen yurdu bardaklının çilesini çek. Çek ki sen de bardaklı olasın. Ya ne sen yağmurlar ve rüzgarlar. Hani nerede o soğuk havalar? Yalan. Yalan olan tek şey rüya. Rüyalara gelen tek şey ise para. Bu bardaklının esrarengiz, gizemli, papatya dolu tarlasında ne kadar gizemli ve esrarengiz bir hava. Güneşin doğuşundan ta ki batışına, ister bardaklı, ister yaylasında dolaş. Burası bizim işte Türk toprakları. Bak da gör atalarının miraslarını.
20 gün sonra köyde meralarımız bitiyor. Meralar bittiği için hayvanlara ot yeri kalmıyor. Bu nedenle yaylamız var çok şükür. Allah kazananlardan razı olsun yaylaları. Yayla olmasa hayvanlarımıza içeride yedirmek zorunda kalacağız. O yüzden yaylaya geliyoruz. 2 ay hayvanlarımız merada, yaylada otluyor. Daha sonra köyde biçimler bittiği zaman iniyoruz köyde.
Yaylada kalırken neler yapıyorsunuz?
Yaylada kalırken inekler sütünü veriyor. Yağ yapıyoruz, peynir yapıyoruz. Güzel kışlık yoğurt falan yapıyoruz. Süzme yoğurt diyorlar. Kurut yapıyoruz. Kurudu herkes bilmez. Yoğurttan yapılan bir şey. Kışlık misal ayran çalmak için veya cacık yapmak için kullanılan bir şey. Ondan sonra kışlık sarı yağımızı yapıyoruz. Tulum peynirleri yapıyoruz. Bidonlarda yapıyoruz. Kimi tulum seviyor, kimi bidon seviyor. Tereyağları yapıyoruz. Yani yaylada bayağı bir
Kışlık ihtiyaçlarınızı burada karşılıyorsunuz.
ihtiyacımızı karşılıyoruz. Çoğusu hayvanı çok olan akrabalarına da parayla yapıyor veya kendisinden yapıp gönderebiliyor.
Yani gurbette olan işte çocuklarına, ailesine gönderiyorlar.
He, kendi çocuğuna, kardeşine, ablasına. Yani burada bir nevi Türkiye'nin her tarafına burada üretilen yağ, peynir gidiyor. Yani bu çiçeklerin yağ, peyniri Türkiye'nin tamamıyla her taraf zaten çiçek, hayvanlar gelip otlayacak onun yağını yani ilaç olarak kullanın.
Tamamıyla doğal, organik.
Öyle diyeyim. Tam tuğla bu.
İnsan bu doğanın içinde kendisini adeta bütün streslerini unutuyor. Hiçbir sıkıntısı kalmıyor. Yemyeşil her taraf çiçeklerle donatılmış, sanki özenle bezenle yapılmış bir şekilde şu an yaylamız. Yaylaya ilk geldiğimiz zamanları işte tüm stresimizi, bir yıllık birikinti stresimizi unutuyoruz. Bu görsel güzellikler görünce bütün streslerimiz atıyor. Rengarenk çiçekler açmış zaten. Yaylaya geldiğimiz ilk günler gitmek istemiyoruz köye. Adeta görsel bir güzellik var şu an. Gördüğünüz gibi rengarenk çiçeklerimiz var. Yemyeşil her taraf. Bütün streslerimizi atıyoruz. Yani bir yıl biriktirdiğimiz stres, sıkıntı hepsini unutuyoruz burada.